Yabancı basının da bulunduğu ortamda şunu söyledim. Ermenilere ait bir toplu mezar gösterin, sizleri çağıracağım, hep beraber yine açacağız dedim. Ermenilere ait bir toplu mezar gösterin, sizleri çağıracağım, hep beraber yine açacağız dedim. iki bin üç yılında. Niye bir tane göstermiyorlar? Sorduğumuz zaman şunu söylüyorlar. Efendim siz dağlarda öldürdünüz, kurda kuşa yem yaptınız. Fırat Nehri'ne attınız, yok ettiniz. Veya çöllerde çöl kumları zımpara taşı gibi kemikler eritti diyorlar. Firavun'un mezarı bile duruyor ben yerinde. Firavun'un mezarı bile duruyor ben yerinde. Bir buçuk milyon insanı ne suya atıp yok edebilirsiniz, ne dağlarda kurda kuşa yem yapabilirsiniz. üç yüz kişilik toplu mezar yapsanız beş bin toplu mezar gerekir. beş yüz kişilik yapsanız üç bin toplu mezar gerekir. Ya bir yerden çıkar bunlar. Niye çıkmıyor şimdiye kadar? Ama Türklere ait niye çıkıyor, Müslümanlara ait niye çıkıyor? Bunu herkesin düşünmesi lazım.